Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birbirinden değerli öngörülerle dolu videoma desteğinize talibim diyorum. Her birinizi sevgiyle kucaklıyor, iyi seyirler diliyorum. Koç burcu dokuz on beş Ocak haftası diyoruz. Haydi bakalım şöyle bir odaklanalım kartlarımıza. Siz sevgili Koç burçlarını dokuz on beş Ocak haftasında neler bekliyor? Wow. Sevgili Koç burçları, çok güzel, sürprizli gelişmelerle başlayan ve devam eden, eksikliğini hissettiğiniz sevgi, duygu, maddi manevi, kafanızı karıştıran, e, olmasını beklediğiniz ve istediğiniz birçok konu ve durumla alakalı bir tamamlanma sürecinden geçtiğimizin altını çizebiliriz. Bir kere dokuz on beş haftası derken ayın dördü itibariyle zaten kafanızdaki her türlü, e, konunun aydınlanma ihtimali çok kuvvetle muhtemel görünüyor. Ve aynı zamanda burada kendi yaşam alanımız, e, huzurumuz, evimiz, iş yerimiz, burada yani yaşadığımız alanla alakalı çok ciddi büyüme, genişleme, işte, kariyerde, ev, evimizde bir takım konularla alakalı. Hani akla karayı seçemedim, hani aklıma uydu, gönlüme uyduramadım, maddi olarak tam denk geldi ama arzu ettiğim şey denk gelmedi. Hani böyle bir tutturamayız ya. E, alasımız vardır, kesemiz uygundur, alacak şeyi bulamayız. Bulduğumuz şey çok hoşumuza gider, nakitimiz tereddütte bırakır bizi. Ama bu konuların hepsinin ortadan kalkıp gönlünüze göre, zevkinize göre, niyetinize göre çok çeşitli sürprizlerle karşı karşıya kalabilme ihtimalimiz var gibi görünüyor. Şimdi bize burada der ki evet, ee, zamanın zamanından beri, en kısa vadede iki bin yirmiden beri süre gelen, belki de iki bin on dokuzun son üç ayı, ee, böyle süre gelen bir takım sorunlar, problemler, arkadan konuşulan konular, çevrilen işler, e, beklemediğiniz kişilerden aldığınız konular ve durumlar sizin canınızı sıkan işin açıkçası konular ve durumlarda bundan sonrasını öngöremiyorum dediğiniz her türlü konu ve mevzuyla alakalı ciddi aydınlanmalar, bakın taşınma, yer değişikliği, iş değişikliği, memursanız atama, tayinin çıkması, daha iyi bir konuma ve statüye gelinebilme ihtimali yine çok kuvvetli muhtemelmiş gibi görünüyor.
dördü ve altısı arası vereceğiniz kararlar, size sunulacak e, söylevler, konular, konuşmalar bir yol ayrımı söz konusu yaratabilir. Burada bu yol ayrımıyla birlikte belki de hani bir takım endişelerimiz olabilir. Bu endişelerimizin de önüne geçme ihtimalimiz çok kuvvetli muhtemel diyoruz. Çünkü şöyle bir şey var ki burada, İşin açıkçası size ilham veren, size neşe veren, hani başarınızı, bolluğunuzu, bereketinizi tadabileceğiniz, hani doyum deriz ya, böyle doyuma varabileceğiniz bir zaman dilimi gibi görünüyor. Birçok konuda yolunda gitmediğini düşündüğünüz sözel, sayısal ya da e, maddi manevi birçok konuyla alakalı olumlu gelişmeler. Hayatınızda hani yaşam, yaşadığınız yeri, bulunduğunuz ortamı sevmeyle alakalı bir takım durumlar. Gerçekleşen hayaller deriz ve her türlü arzu ettiğiniz hayalin karşılığında evet cevabı aldığımız bir durum söz konusudur burada zaten. Bir takım gecikmelerden kaynaklı bakın. Hani azminize ve cezminize dayanarak yine de bir takım şeyler gecikiyorduysa hayatınızda o geciken şeylerin olumsuz zihniyete sahip bir takım insanlardan kaynaklı yaşadığınızı ve bunun artık geçmişte kaldığını görebiliriz. Biraz şüpheli, şüpheci olma ihtimalimiz söz konusu ya da hani e, bazı insanlar bizim özgüvenimizi kırmış olabilir ya da biz artık hani insanlara olan güvenimiz kırılmış olabilir ya da her şeyin hani ilk önce e, olumsuzunu da bir düşüneyim e, diyor olabiliriz. Böyle bir durum söz konusu. Ki aynı zamanda şeyle birlikte bir takım e, tamamlanma durumları söz konusu. Hakikaten neşeli, keyifli bir zaman dilimi. Hani bolluk, bereket dedik ya az önce, hani bunları belki de birlik, beraberlik, bütünlük içerisinde bir mutlu bir sona ulaştırmayla alakalı bir gündem söz konusu. Nihai bir tamamlanma, nihai bir sonuçlanma durumu çok kuvvetli, muhtemel gibi görünür arkadaşlar. Ayrıca, ayrıca bakın bu hani e, bilinç seviyesinde de bir sıçrayış durumu söz konusu olabilir. Gezmek, başka bir şehre, başka bir ülkeye, dünyayı dolaşmak, başka bir yere gitmek, dediğim gibi bu tayin, atama gibi konular ve durumlar dahi olabilir. Buralarda e, güzel bir etkileşim verir bize arkadaşlar. Ama bize burada der ki evet bir takım tamamlanmalar söz konusu ama aklını çelip seni kestirme yollara sevk eden ya da illegal yollara sevk eden kişi, konu, durum ve olayların içerisinde bulunmamanı tavsiye ediyor kartlarımız. Aynı zamanda bize burada diyor ki bizim ihtiyacımız, neye ihtiyacımız varsa hayat içerisinde o ihtiyaç dahilindeki bir işi, konuyu, durumu bitirme, kapatma, tamamlama.
Dünyalık işlerimizde çözümlenmesi gerektiğini düşündüğümüz her türlü dünyalık işimizde bir tamamlanma durumu ve bu bizim e, bize evet hayırlı cevapla gelebilecek bir tamamlanma durumu söz konusu gibi görünüyor. Aynı zamanda biz e, biz veya bizim e, varsa eşimiz, eşimizin tarafı veya eşimizin kendisi veya kendimizde varsa böyle bir hani biraz böyle maddi ve manevi bir konularda, özellikle maddi konularda belki de e, zorlanma, böyle sanki hani hep yok yok yokluk bilinciyle e, sınanıyor gibi olabiliriz. E, ama bize der ki burada sen istikrarlı gittiğin takdirde e, bir sonuç alma ihtimalin çok kuvvetle muhtemel ama şöyle bir şey var burada. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bizim belki de bir e, değerimizin bilinmemesi gibi bir durum söz konusu. Ya da hani e, etrafımızdaki insanların e, maneviyattan çok maddiyata önem vermeleri gibi. Bu da bize bir şeylerin değerini sorgulattırır gibi bir takım e, mevzular gündeme gelebilir. Yani sorgulayabiliriz. Hani maddiyat mı, maneviyat mı? İşte şu şöyle oluyor, değer biliniyor ama ben böyle oluyorum, değerim bilinmiyor gibi bir takım böyle gelgitler olabilir. O da yaşanmışlıklardan mütevellik ki belli ki bayağı bir yaşanmışlık, hani çünkü arkadan e, bir takım olaylar söz konusu ama hani bu sizi güçlendirmiş işin açıkçası. Güçlendirdiği için de burada e, kazan kazan oluyor her türlü. Kimi maddi kazanır, kimi manevi kazanır ama e, muhakkak bir kazan kazan durumu vardır siz sevgili koçlar adına. Çünkü e, biz çok uzun bir süredir belki de kaçınılmaza direndik. Orada hani kendi kendimize dibi bulduk. Evet, kendi kendimizi bazen hani e, kaybettiğimiz zamanlar bile oldu. Hani bir, bir acı verdi bize bu durum. E, bu konuların hepsinde bir sonlanma. Bakın, yaşamış olduğunuz her türlü maddi manevi e, sizin arkanızdan da çevrilmiş olabilir. Bir takım konuların ve olayların artık hani beni arkamdan sırtımdan bıçakladı dersiniz mesela. Arkamdan iş çevirdi dersiniz. Bunlara dertlenirsiniz ya. Bunların artık sona ermesiyle alakalı bir gündem vardır burada. Ve aynı zamanda şöyle bir şey daha var ki burada e, hem bunlar son buluyor hem de sizin için çok ciddi, bakın iş, evlilik büyük bir alamettir bu. Büyük alametlerle alakalı bir dönüm noktasıdır. Siz belki kişisel evriminizi tamamlarsınız. Belki kişisel anlamda akademik olarak ya da özel hayat olarak bir evriminizi tamamlama durumunuz söz konusudur burada sizin.
E, önünüze öyle bir yol çıkar ki, e, öyle bir e, yol tayin edersiniz ki kendinize. Bu iş, mekan, konum, durum değişikliği söz konusu olabilir. Bunun için de bize der ki doğru zamanlama şarttır ama burada. E, çünkü burada biz o kadar belki de çok süzgeçten geçirdik ki seçimlerimizi, çok süzgeçten geçirilmiş bir seçim yaparak kendi yolumuzu tayin edeceğiz. Bu konularla alakalı da arzu ettiğimiz desteği bulabilme imkanımız kuvvetle muhtemel gibi görünüyor yine. E, şunu da söylemekte fayda var burada. Biz e, bazı konularda çok kararlıyız ama bazı konulara da direnç gösteriyoruz böyle. Hani ya bir meydan okuyoruz, e, bir kendimizi veya mevzumuzu, davamızı savunmak e, zorundayız. Ve bizim karşımızda bizim motivasyonumuzu bir şekilde düşürmeye çalışan insanlara karşı sanki böyle bir savunma, bir gardımızı almış gibi bir halimiz var. Ve dolayısıyla insanlara güvenemiyoruz gibi bir durum söz konusu. Ee, ben hani güvenin diyemem burada. Çünkü en nihayetinde yüksek ihtimalle bu dokuz on beş Ocak haftasında siz kendinize hani kime güvenebilirim, kime güvenmeyebilirim, artık kendime ben bu yolu tayin ediyorum. Evet, bazen aklım, gönlümü, gönlüm aklımı evet karıştırabiliyor. Öngöremiyorum da neyle karşılaşacağımı ama benim rotayı bir değiştirmem gerekiyor kararını alma ihtimaliniz çok kuvvetli muhtemel. Çünkü siz kendinize bir sınır oluşturdunuz. O sınırlardan aşıp taşıp o sınırları aşma ihtiyacı ve gereği hissedeceğiniz bir durum söz konusu. Kapalı bir alanda ve bölgedeyseniz bakın. E, kapalı bu nedir? İşte hastane, hapishane e, gibi, Allah korusun hani olabilir. Böyle bir yerlerdeyse buradan da böyle bir e, feragatla alakalı bir durum da olma ihtimali mümkündür diyerek bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum sevgili koçlar. Allah'a ısmarladık.